Herkese tekrardan yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. En son Suspect'te bildiğiniz gibi çipi çıkarmıştık ve videoyu kapatmıştık. İki bölüm daha gelecek. Sonra tepki bölümleri. Sonra da Minecraft serisine başlayacağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben böyle olunca çık gir yapıyorum odalara. Böyle. Böyle daha iyi gelebiliyor. Ama aynı oda da gelebilir. Bak aynı oda geldi. Benim şu an sesim gitmiyor. Mikrofona işim yok. Bir önceki videoda demiştim ama yine de kapatıyorum. Arkadaşlar ben 2 dakika bir tane bir şey alıp geleceğim. O yüzden bunlar hakaret falan eder. Bilemiyorum. O yüzden şu an ben AFK'yim. Arkadaşlar istediğim şeyi bulamadım ama atıştırmalık bir şey buldum. Kurabiye gibi. Ondan yiyeceğim şu anlık.
Arkadaşlar ben bu odadan çıkıyorum. Tekrar aynı odaya gelmem inşallah. <laughs> Ya, bu ne?
Ya ama ben yokum. Fuzi. He? Ya bu ne ya? İsmin ne? He? İsmin ne?
Cevap vermiyor işte, sus. Galiba yaşı küçük, bilmiyor. Yok Dük, seni kabul etmem. Yok sen dıdır ediyorsun da.
Girdin mi maça?
Hadi neyse Türksün ettim.
Maça mı girdin?
<laughs>
Ya neden girdim? Ben daha girmedim ya.
Ya Dük bir sus. Bir sus. Bir sus.
Mesela gülme bak.
Benim sesim kapalı yani. Sustursan da benim bir şeye yaramayacak. Fuzi'nin yazmasını bekliyorum. <laughs> Benim şey oluyor ya.
Enes. Hı? Ne konuşuyor? Buradakiler yok.
Oyunu ilk oynarken ben. <laughs> Arkadaşlar ben bunu biraz durduracağım videoyu. Çünkü bayağıdır bekliyoruz. Bir kişilik yer kaldığında açarım. Arkadaşlar ismini ne diye sormuş. Alper Yasin desem şimdi bir yandan Yasin diyecek, bir yandan Alper diyecek. Ben direkt Alper diyorum.
İnşallah şu mikrofon izni olayını anlamışlardır. Abi bir şey yazdı, bir dakika. Demek ki sen kız değilsin, erkeksin. Lan bu kız oyunu mu? Burada katil oyunu oynuyoruz. Katil oyunu oynuyoruz. Demek ki sen kız değilsin. Ne sanıyorsun lan? Al. Vili vili adım. Ha şükür başladık. Katilde olamadık yarım yıldır beklememize rağmen. Odunları şömineye koy. Tam solda bizim görevler. Ama parçalanmış fotoğrafı şey yap diyor. O biraz dolandıracak bizi. Tuvalet tesisatı. Parçalanmış fotoğrafları 2 tane kaldı. Bunu da yaparsak da korktum. Dük varmış. Nereydi bu? Buraydı. Bugün biraz yavaşladım. Bir dakika. Heh. Kimse ölmedi. Değil mi? Git onunla bir git. Fuzi bak, gelme peşimden ha. Bakacağım bakacağım bakacağım. İyi, ölmemiş. Kimse kesilmemiş. Parçalanmış fotoğraf orada ne alaka? Orada var mıydı bunun görevi? Galiba yeni. Bir de yeni görsel getirseler, 2 tane görsel var. Onlar da kolay.
Biri öldüğü gibi çalarım valla. Katil ya Donna ya da Betsy falan da. Belli değil. Bomba. Maviye bastım. Kesmezsin beni diyecektim de ceset buldular.
Öldü. Ceset buldunuz.
J.
Arabaya da bak. Arabası. Oynama burada. Biri araba.
Kimin annesi o?
Ne bileyim ben kimin annesi.
Hey.
J sen de oy ver de hadi bitsin artık şu oylama. Oha, herkes mi ona verdi lan?
Ha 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 ha.
Yanlış. Net düştü. Böyle güldüğüne bu göre bu. Bakta kaldım. <laughs> Net o Fuzi beni kesecekti. Bak o ikisi orada. İkisinden birinin cesedini görürsem ya birdir ya birdir. Bakalım. Ama ceset çok iyi, okey. Ama kitaptan da bir bakalım. Tamam. Ölü yok. Çarpı varsa ölü vardır. Yoksa. Buradaki müziği kim yaptı Allah aşkına ya? Oo. Son 3 kişi kim giderse.
Donna'ya veriyorum ben.
Arkadaşlar nasıl yapacağız?
Ben değilim. 1 1 1. Bir dakika. Fuzi yapamazsıysa Donna'dır. Fuzi kararsız kaldı. Hadi. Sen beni şimdi buradan kesersin de. Neyse. Bu benim peşimde geziyor demesin de şimdi. <clears throat> Donna %100 Donna. Lan.
Ben oyundan çıkacağım mı?
Ya.
Bağırma.
Ya katiller kazandı.
Esra sen hangi takım? Sen hangi takımdasın? Susar mısın? Hangi takımdasın?
Hangi takımda? 2000 years later. Arkadaşlar birkaç 30 yıldır bekliyorum da yaşlandım, kimse gelmiyor. Hatta bir kişi de çıktı. Ben de çıkıyorum. Ben de çıkacağım. Bir maç girdik girdik. Videoyu kapatacağım yoksa. Ay, kimse yok. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum maalesef. Çünkü kimse gelmiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Büyük ihtimalle biz birkaç saate falan benim ikinci videom da gelecek. Çünkü bunun üçüncü bölümünü çekeceğim. Bu ikinci bölümdü. Ve bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.